Merhaba teknoloji severler. Size iki bin yirmi beşin en heyecan verici haberlerini anlatmaktan büyük bir heyecan duyuyorum. Bugün Apple'ın devrim niteliğinde yeni ürünü Vision Pro ikiyi masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Apple Vision Pro iki, geleceği bugüne taşıyan teknoloji harikası. Apple Vision Pro iki ile teknolojide çığır açacak bir adım attı. Bu cihaz, önceki nesillerden farklı olarak daha hafif, daha güçlü ve gerçek dünyayla etkileşimi artıran holografik ekran teknolojisiyle geliyor. Artık sanal nesneler çevremizdeki gerçek dünya ile olağanüstü bir uyum içinde buluşuyor. Peki, bu devrim niteliğindeki ürün günlük yaşamımızı nasıl değiştirecek? ArtırılmışGerçeklik ve günlük kullanım. Vision Pro iki, kullanıcılarına zengin bir ArtırılmışGerçeklik deneyimi sunuyor. Eğitimden iş hayatına, sağlık uygulamalarından eğlence sektörüne kadar pek çok alanda devrim yaratacak bu teknoloji, interaktif deneyimlerle öğrenme ve çalışma süreçlerini daha verimli hale getirecek. Verimlilikte yeni bir dönem. Ergonomik tasarımı ve yüksek performansı sayesinde Vision Pro iki iş hayatında ve kişisel kullanımda verimliliği artırıyor. Sanal toplantılar, eğitim seminerleri ve tasarım uygulamaları bu cihaz sayesinde çok daha gerçekçi ve etkileşimli bir hale gelecek. Yaratıcılığın sınırlarını zorluyor. Holografik ekran teknolojisi, tasarımcılar, mühendisler ve sanatçılar için yeni ufuklar açıyor. üç D modelleme, prototipleme ve sanal sergiler bu cihazla birlikte yepyeni boyutlar kazanarak yaratıcılığa ilham veriyor. Sağlık ve sosyal etkileşimde inovasyon. Entegre edilebilen sağlık ve fitness uygulamaları kullanıcının yaşam kalitesini artırmaya yönelik önemli adımlar içeriyor. Ayrıca sanal ortamda sosyal etkileşim olanakları sayesinde coğrafi sınırlamalar ortadan kalkarak daha global bir iletişim ağı oluşuyor. Etik ve güvenlik perspektifi. Yeni teknolojiler beraberinde veri güvenliği, mahremiyet ve siber güvenlik gibi konuları da getiriyor. Vision Pro ikinin yaygınlaşması bu alanda da yenilikçi çözümlerin ve düzenlemelerin geliştirilmesine ön ayak olacak. Kısacası Apple Vision Pro iki yalnızca bir cihaz olmanın ötesinde yaşam tarzımızı kökten değiştirecek ve geleceğe dair yeni ufuklar açacak bir dönüşüm aracıdır. Teknoloji dünyasında yaşanacak bu devrimsel gelişmeleri hep birlikte yakından takip edeceğiz. Kanalımda paylaşacağınız bu heyecan verici haberle geleceğe bir adım daha yaklaşmanın keyfini çıkarın. Hadi şimdi bu muhteşem gelişmeleri tartışmaya açalım ve siz de görüşlerinizi paylaşın.
Tesla'nın yeni robotu Optimus Gen üç. Elon Musk'ın öncülüğünde geliştirilen Optimus Gen üç, ev işlerinden ev içi lojistiğe kadar pek çok alanda çığır açan özellikleriyle karşımıza çıkıyor. İşte bu devrim niteliğindeki robotun öne çıkan bazı özellikleri ve hayatımıza olası etkileri. Çok yönlü işlevsellik. Optimus Gen üç, ev işlerini başarıyla yerine getirebilecek kapasitede tasarlandı. Eşyaları taşıyabilme, düzenli temizlik yapma ve hatta kahve hazırlama gibi günlük görevlerde kullanıcısına büyük kolaylık sağlama potansiyeline sahip. Bu yönüyle kişisel bir robot asistanı olarak hayatımızda önemli bir yer edinebilir. Gelişmiş yapay zeka ve otonomi. Tesla'nın ileri düzey yapay zeka teknolojileri sayesinde Optimus Gen üç çevresini algılayarak karar verebilen ve adapte olabilen bir yapıya sahip. Bu da onun ev içi dinamiklere uyum sağlayarak sürekli olarak kendini geliştirmesine olanak tanıyor. Verimlilik ve zaman yönetimi. Günlük rutin işlerin otomatikleşmesi, kullanıcıların yaratıcı ve stratejik işlere daha fazla zaman ayırmasına yardımcı olabilir. Özellikle ev hayatında monoton görevleri üstlenen bu robot, yaşam kalitemizi artırırken verimlilikte yeni bir dönemin kapılarını aralayabilir. Etik ve güvenlik tartışmaları. Her ne kadar teknolojik yenilikler heyecan verici olsa da Optimus Gen üçün yaygınlaşması bazı önemli soruları da beraberinde getiriyor. Kişisel veri güvenliği, robotların olası iş gücü etkileri ve etik sınırlar gibi konular, bu teknolojinin hayatımıza entegrasyonu sırasında dikkatle ele alınması gereken hususlar arasında yer alıyor. Gelecekte Optimus Gen üç gibi robotların evlerimizin vazgeçilmez bir parçası haline gelmesi oldukça mümkün gözüküyor. Ancak bu dönüşümün sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesi için teknolojik, etik ve yasal altyapının da gelişmesi şart. Teknoloji severler, sizce bu insansı robot asistanımız günlük hayatımızda ne gibi yenilikler getirecek? Yorumlarda düşüncelerinizi ve heyecanınızı paylaşmayı unutmayın.